A bir U P modelli uzun sap maun tekne profesyonel bağlamamızın tonunu elimizden geldiği kadarıyla dinlettirdik. Şimdi detaylarına gireceğiz ama hatırlatma yapalım. Bağlamanın siparişini WhatsApp hattımızdan ya da ayaz müzik aletleri nokta com web sitemizden verebilirsiniz. Videonun altında açıklama bölümünde tüm detaylar var arkadaşlar. Evet, A bir U P modelli dedik. Maun ağacından yapılmış bir teknesi var. Yaprak teknedir. Bundan şu an elimizde iki adet var arkadaşlar. İkisi de birbirinin tıpatıp aynısı. Tekne boyları bile aynı, kırk santim ve yaprak olarak yapılmış. E, kapağımız ladindir. Özel ve özenle seçilerek yapılır. Üst tarafta kapaklı ses çıkış yeri, arka tarafta kapaklı ses çıkış yeri ve bir de eşik altımız var. Bu eşik altının detayına girersek arkadaşlar ben şöyle alayım hemen. Pul veya kristal manyetik olarak adlandırdığımız şu sistemden yapılır. Kapağın alt tarafına yapıştırılır. Arka tarafa şu yuva monte edilir ve istediğiniz ses sisteminde, e, çalabilirsiniz. Daha yüksek, daha verimli ses alabilirsiniz. Sap ağacımız ise akgürgen ağacından yapılmıştır komplesi. Abonoz ağacından yapılmış bir klavyesi var. Yine siyah abonoz ağacından yapılmış sap kenarında çıtaları var. Şurada da bir güzel kravat, e, mevcut. Burgularımız pelesenk ağacından yapılmıştır. Nokta sedeflidir. Evet, bağlamanın tonunu dinlediniz. Gayet tertemiz ve yerinde geliyor. Dediğimiz gibi aynısından bir adet daha var. Tekne boyları, her şey görüntü olarak aynı. Ekstradan resim veya video istemenize hiç gerek yok. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Dediğimiz gibi aynısı. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun bu güzel bağlamalar diyoruz. Görüşmek dileğiyle.